Merhaba arkadaşlar, kitabımızın permütasyon kısmının sonuncu testi olan 9. testlerle sizle beraberiz. 9. testin ilk sorusunda özdeş 5 kart üzerine 1, 2, 3, 4, 5 rakamlarından her biri farklı bir karta yazılıp bu kartlar üst üste dizilecektir. En alttaki ve en üstteki karttan 4 rakamının yazılı olmadığı, en altta ve en üstte 4 rakamı yazılı olmayacakmış. Ve 4 rakamının yazılı olduğu kartın temas ettiği kartlardaki yazılı rakama kalansız bölünebildiği, temas ettiği kartlara bölünecekmiş. Öyleyse en altta ve en üstte 4 bulunmayacaksa 4'ün kesinlikle 1 ve 2 arasında bulunması lazım. Ki 4 biliyorsunuz 1 ve 4'e tam bölünür. Ve bunları biz birbirinden ayrılmayacak şekilde bir eleman gibi düşünmeliyiz. Bunun dışında benim elimde bir 3 elemanı, bir de 5 elemanı var. Bu 3 terimi ben kendi arasında 3 faktöriyel farklı şekilde sıralarım. Ama 1 ve 4 kendi arasında yer değiştirebilir çünkü bunlar için özel bir koşul yok. Yeter ki 4 temas ettiği iki karta tam bölünsün ki bölünecek yani. Sağda olsan olur, solda ne olursa olur. O zaman bunlar da 2 faktöriyel farklı şekilde sıralandı mı? 3 faktöriyelin zaten 3, 2, 1'den dolayı 12, 2 faktöriyelim de 2. 2 çarpı 12 pardon 3 faktöriyelim 6. 6 kere 2'den dolayı cevabım 12 olmuş oldu arkadaşlar. İkinci soruda ikisi kırmızı, diğerleri kırmızıdan ve birbirinden farklı 10 boya kalemi şekil 1'deki kutu içerisinde 10 kalem bölmesini rastgele dizilip kutu kapatıldığında şekil 2 oluşmaktadır. Kutu kapalı konumdayken kırmızı renkli kalemlerin çakışıp üst üste gelecek, yani aynı sırada olduğu iki bölge bulunduğu kaç farklı dizilim gerçekleşebilir? Şimdi burada bizim düşünmemiz gereken aslında palindromik sayı var biliyorsunuz. Daha önce de örnekleri de vardı kitabımızda karşılaştığımız. Palindromik sayıya benziyor bu. Ne yapacağım? İlk kırmızı için bir yer seçeceğim. İkinci kırmızı için bir yer seçemeyeceğim. Palindromik sayıda da öyleydi ya. Simetrik bir sayı yazmaya çalışıyordum. Ortanın solundaki sayıyı yazdıysam sağındakini seçemiyordum. Ben o zaman sol taraftan şuradan kırmızı için bir yer seçeyim. Kaç tane farklı yer seçeneğim var kırmızı için? 5 tane farklı yer seçeneğim var. Bu 5 farklı yerden birine kırmızıyı yerleştirdim. O zaman aslında biz kırmızıların ikisini de yerleştirmiş olduk. Geride 8 tane boşluğumuz ve 8 tane kalemimiz oluştu. Peki bu 8 tane kalem kendi arasında nasıl sıralanabilir? Tabii ki 8 faktöriyel farklı şekilde sıralanabilir. O zaman benim aradığım cevap 5 çarpı 8 faktöriyel yani Denizli olmuş olur arkadaşlar. 3. Yukarıda görseli verilen farklı kenar uzunluklarına sahip 4 kare sarı, mavi, siyah ve yeşil renklerden her biriyle farklı bir kare olmak koşuluyla boyanacaktır. Yani farklı renklere boyanacak 4 faktöriyel gibi şimdi. Sarı rengi boyalı karenin alanının mavi renge boyalı karenin alanından daha büyük olduğu. Aslında bu Zaten boyunca sıralanmış. Küçükten büyüğe doğru gidiyor. Diyor ki sarı renkli boyalı karenin alanı mavi renge boyalı karenin alanından daha büyük olsun. O zaman sarı mavinin sağında olacak. Değil mi? Şimdi zaten yapılan tüm sıralamaların yarısında sarı mavinin sağında, yarısında sarı mavinin solundadır. Yani alan aslında burada bir şaşırtma gibi. Büyük alan sağda zaten. Sağdan sola bir sıralama istiyor senden. Diyor ki sarı renkli boyalı alan mavi renkliden daha büyük olsun. O zaman sarı daha sağda olsun. Şimdi normalde ben 4 tane terimi 4 faktöriyel farklı şekilde sıralarım. Ama bunlardan yarısında sağında yarısında solundadır. Bana yarısı lazım. Yani sağındakiler lazım. 4 faktöriyelim 24 zaten. 24'ün yarısı. O da 12. Yani cevabım Bursa olmuş oldu arkadaşlar. Elinde 6 litre su ve yukarıdaki gibi 6 kova bulunan Ayfer bu kovalardan istediği kadarını seçip elinde bulunan su ile tamamen dolduracaktır. Buna göre Ayfer doldurulan kova sayısının 2'den fazla olduğu kaç farklı doldurma işlemi yapabilir diye sormuş. 2'den fazla olduğu bakalım. Ne diyor? 6 kova bulunan Ayfer istediği kadarını seçip elinde bulunan su ile tamamen dolduracaktır. Ayfer doldurulan kova sayısının 2'den fazla olduğu kaç farklı doldurma işlemi gerçekleştirebilir? Şimdi şöyle bir şey yapabilir mi Ayfer? 1, 1, 2, 2. 6 litre yaptı. 1, 2, 3. Yine 6 litre yaptı. Sonra 1, 1, 4 yaptı. Başka bunun dışında bir ihtimali var mı bu adamın? Başka bir ihtimal yok. Çünkü dolduracağın kova sayısı 2'den fazla olacak. 6 litre olacak. Başka bundan başka bir ihtimal yok. Şunu düşüneyim şimdi ben. Bu 1, 1, 2, 2'yi kendi arasında sıralar. Onu düşüneyim. 1, 1, 2, 2'yi 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Bunu niye yapıyorum biliyor musun? Şimdi sen 1 litre doldurucu, 1 litrelik kova, 1 litrelik kova, 2 litrelik kova, 2 litrelik kova dolduracaksın ama hangi sırayla dolduracaksın? Önce 1'e sonra 1'e sonra 2'ye sonra 2'ye mi? Yoksa önce 1'e sonra 2'ye sonra 1'e sonra 2'ye mi? O sıralamayı bulmak için yapıyorum bunu. Bu da ne yapar? 4 faktöriyel 24, 2 faktöriyel 2, 2 kere 2 de 4. 24 bölü 4'ten dolayı cevabım 6 çıkmış olur. Böyle bir sıralama nasıl gerçekleşir diye sorarsan 1, 2, 3'ü bunları kendi arasında birbirinden farklı olduğu için 3 faktöriyel farklı şekilde. Yani 6 farklı şekilde sıralayabilirsin. İlki de 6 farklıydı zaten. 1, 1, 4. Bunu da 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyel yani 3 farklı şekilde sıralamaz mıyım kendi arasında? Tekrar permütasyonda. 6, 6, 12, 3 da 15 farklı şekilde arkadaşlar doldurma işlemi yapabilir Ayfer.
Yukarıda verilen kartlar ok ile gösterilen kutucuklara harflerin yazılı olduğu yüzleri görülecek şekilde rastgele yerleştiriliyor. Örneğin L harfi, L kartı için 4 tane seçenek var. L böyle olabilir, böyle olabilir, böyle olabilir, böyle olabilir. 4 tane seçeneğim var. O harfi simetrik bir harf olduğu için tek bir seçeneğim vardır. Nasıl yerleştirirsen yerleştir görüntü aynı olur. R harfi simetrik bir harf değildir. R, R1. Şöyle bir R olabilir. Ters bir R olabilir. En son şöyle bir R olabilir. Güzel çizemedik ama 4 tane farklı harf seçeneğim vardır. Peki I? I için de aynı şey değil mi? I için de 4 tane farklı seçeneğim var. Dik, sağ, dik olduğu zaman o nokta yukarıda, nokta sağda, nokta solda, nokta aşağıda olabilir. J, J harfi için de 4 tane farklı seçenek var. Çünkü J de simetrik bir harf değil. I, i'nin zaten biraz önce 4 tane farklı şekilde olabileceğini söylemiştim. N harfi, N harfi arkadaşlar simetriktir aslında. Tamamen simetrik olmasa da yani bu N'yi bir daha ters döndürsen yine aynı şekilde oluşur. O yüzden burada iki tane seçenek olur. Ya dik N'dir ya da şöyle yatay N harfinden bahsediyorum. A için 4 tane seçenek. L için yine 4 tane seçenek var. 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 üzeri 6 bir de çarpı 2 var. Şimdi bu 2'nin karesi demek değil mi 4? 2'nin karesinin 6. kuvveti 2 üssü 2'nin 6. kuvveti çarpı 2. Bu zaten 2 üssü 12 yapar. 2 üssü 12 ile 2 üzeri 1'i çarparsam 2 üssü 13 olur. Demek ki 2 üssü 13 farklı şekilde yerleştirebiliyormuşum ben kartları, verilen boşlukları. 6. soruda şekil 1'de verilen 16 birim karelik ABCD karesi, şekil 2'de verilen 5 birim karelik mavi ve her biri 1 birim kare olan 11 tane sarı kağıt parçası kullanılarak kaplanacaktır. Kaplama işlemi sonucunda kağıtlar parçalanmadan kullanılmak koşuluyla kaç farklı görüntü oluşturulabilir? Şimdi burada karenin 4x4'lük karenin köşeleri isimlendirilmiş A, B, C, D diye. Biz öncelikle bir şuna karar verelim. Acaba bu sarıların nasıl bir esprisi var? Şimdi şunu söyleyeyim size, sarıların hiçbir esprisi yok. Nasıl hiçbir esprisi yok? Ben şu mavi olan L şeklindeki kareyi, artık karem diyeyim dedim bunu, L şeklindeki şekli herhangi bir şekilde buraya yerleştirdikten sonra bu sarıları dekor gibi kullanacağım. Ne yapacağım? Boşlukları dolduracağım sadece. Peki bu L harfi gibi olan o kareleri ben birim kareleri nasıl yerleştirebilirim? Şimdi bir seçenek şu değil mi? Bu bir. Şöyle yapamaz mıyım? Bunu kırmızıyla yapalım artık. Bir seçeneğim de şu değil mi? Şimdikini sarıyla yapalım. Bir seçeneğim ama sarı da hiç görünmedi ya. Ben bile göremedim. Böyle değiştirelim bunu, yeşille yapalım. Yeşil içinde şu seçeneğim yok mu? En son olarak maviye bakalım.
Mavi için de bu seçeneğim var. Yani şu anda benim kaç tane seçeneğim var? 4 tane seçeneğim var. O mavileri yerleştirdikten sonra sarılar dekor dedim ya, tamamlama işlemi yapacak. Boşlukların hepsine dolduracağız. Çünkü hepsi özdeş. Ama bu L gibi olan şeyin köşesi A gibi tarafa, A'nın olduğu tarafa denk gelebilir. B'nin olduğu tarafa da denk gelebilir. C'nin olduğu yere de denk gelebilir. D'nin olduğu yere de denk gelebilir. Şimdi hiç köşeleri düşünmeksizin bu adamın kaç tane seçeneği vardı? 4 tane. Köşelerin A'ya, D'ye, C'ye, B'ye gelmesi durumları 4 tane seçenekte o yapmaz mı? Yani toplamda 16 farklı şekilde yerleştirilmez mi bu şekil buraya? Umarım anlaşılmıştır arkadaşlarım. Tek tek çizmenin bir anlamı yok. Çünkü görünen durum belli. Köşenin A'ya gelmesi, köşenin B'ye gelmesi, köşenin C'ye, köşenin D'ye gelmesi. İlkini seçtik zaten. 4 tane durum olduğunu gördük. Bir de bununla ne yaptık? 4 ile çarptığımızda 16 olan cevabı bulmuş olduk arkadaşlar. Aykut elinde bulunan 4 farklı CD'yi 8 raflı CD kabına yerleştirecektir. CD'ler aralarında en az bir raf boş kalacak şekilde kaç farklı biçimde yerleştirilebilir? Şimdi 4 tane boşluk olacak. Boşluklara B, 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 B. Ve her iki CD arasında en az bir tane boşluk olacak. Öncelikle şunu yapalım. CD'ler birbirinden farklı olduğu için C1, C2, C3, C4. Şimdi boşluklar 1, 2, 3, 4, 5 tane değil mi? Biz o zaman birinci CD için 5 boşluktan herhangi birini dolduralım. Atıyorum burası olsun. Bunu doldurduktan sonra ikinci CD için kaç tane boş yer kaldı? 4 tane. Bunu da 4 tanesinden bir tanesine yerleştirdik. Bunda işi tamam. C3 için bir tanesini daha kapattık artık. 1, 2, 3 tane boşluk kaldı. 3 boşluktan birine yerleştirdik. Bunu da kapattık C3 ile beraber. C4 için kaç tane seçenek kaldı? 2 farklı yer. 2 farklı şekilde sıralamış olduk. 5 kere 4 20. 20 kere 3 60. 60 kere 2 120 farklı şekilde arkadaşlar CD'liye bu 4 CD yerleştirebiliyormuş. İstenen koşul sağlayarak tabii. Son olarak da A noktasında bulunan bir çekirgenin karşısında uzunlukları birbirinden farklı 5 çubuk bulunmaktadır. Bu çekirge çubuklardan herhangi birini atladıktan sonra daima bulunduğu çubuktan daha uzun olan herhangi bir çubuğa atlayarak hareketini sürdürebilmektedir. En uzun çubuğa geldiğinde hareketini sonlandıran bu çekirge kaç farklı biçimde hareketini tamamlayabilir? Şimdi bu adam, bu çekirge daha doğrusu, hareketine en son nerede son verecek? En büyük yerde. Yani buna bir kere atlayacak, tamam mı? Atıyorum en küçük olan çubuğa atlasa. En küçük çubuğa atladıktan sonra bu adam kendisinden daha uzun yerlere atlamak isteyecek. Bu ne olur, bu ne olur, bu ne olur, bu ne olur. 4 tane eleman var. Şu sonuncusuna kesin atlamak zorunda. Değil mi?
Sonuncusuna kesin atlamak zorunda. Şunlardan birilerine isterse atlar, istemezse atlamaz. Peki bunların nesine atlar? Sıralamaların önemi var mı? Sıralamanın önemi yok. Nedeni şu. Atıyorum. Bunu seçti, bunu seçti, bunu seçti. Adam buna, buna, buna zıplayacaksa şu sıralamayı bozamaz. Buradan buna atlayacak, buradan buna atlayacak, buradan buna atlayacak. Çünkü çubukları seçtiğin anda büyükten küçüğe doğru sıralandığı için bunlar otomatik olarak büyükten küçüğe doğru, pardon, küçükten büyüğe doğru atlama yapmak zorunda adam. Yani çekirge. Şimdi o zaman şunu düşünelim. Bu adam ilk olarak bunu atladı diyelim ki. Son olarak da ne yapmak zorunda? Buna atlamak zorunda. Şunun alt kümelerine bakalım. Hiçbirini seçmeyebilir. Yalnız birini seçebilir. Yalnız ikisini seçebilir. Üçünü de seçebilir. Bu da 2 üzeri 3'ten dolayı 8 tane farklı yol yapmaz benim için. Adamın ilk hamlede buraya değil de buraya atladığını düşünelim. Son hamlede de mecbur buraya atlayacak zaten. O zaman da şu ikisinin alt kümelerine bakmam gerekmez mi? Bunlardan herhangi birini atlamayabilir, herhangi birisini atlayabilir, herhangi ikisini atlayabilir. O zaman 2'nin karesinden dolayı 4 seçeneğim de burada oluşmadı mı? Bu adamın ilk hamlede buraya değil de buraya atladığını düşünelim. Son hamlede mecbur gene buraya atlayacak. O zaman bunu ne yapmam lazım? Bunun alt kümelerine bakmam lazım. Hiçbirini atlamayabilir, bir tanesini atlayabilir. O da 2 üzeri ne yapar? 1, yani 2 tane seçenek de o. Son seçenek ne? Adam ilk olarak, ilk çekirge ilk olarak buraya atlar. Buradan sonra da buraya atlar. O da kaç yol? Sadece bir farklı yolla gerçekleşir. 8, 4 daha 12, 2 daha 14, 1 daha 15. Bir yolum daha var. O yolda ne? Direkt büyük olan çubuğu atlayabilir. Bir yolda o. Hepsini toplarsam o zaman bir yolda buradan gelmiş oldu. 16 farklı şekilde arkadaşlar hamlelerine son verebilir çekirge. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.